Sizler zaten orada balıkçılık, su ürünleri faaliyetini kısmen yapmaktasınız barajlarımızda. Ve burada elektrik üretiyoruz. Allah'ın verdiği sudan, Allah'ın verdiği güneşle, Allah'ın verdiği akılla ama sizlerle. Yüzer G E S sistemine de Türkiye geçiyor ve çok yakında inşallah ilkini de Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz marifetiyle Elazığ, Kuzova'da çok yakında tanıtacağız. Hatta belki de kamuya açık ilk e, spoiler'ı da buradan vermiş olduk. Ama geldiğimiz noktayı siz bilin diye söylüyorum. Siz gurur duyun diye söylüyorum. Bu dev ülkenin akıl sahibi, feraset sahibi, cesaret sahibi insanları olarak bilin diye söylüyorum. Birilerinin kaos planlarının konusu olan Türkiye o planları defaatle yırttı. Bin senedir biz